FIFA oynayacağız. Ekstradan hesabı da göstereceğim. Girmesini bekleyeceğiz. Şimdi giriyor arkadaşlar. Uzun zamandır girmediğim için ödül var mı yok mu bilmiyorum. Hmm. Bu arada arkadaşlar yeni başladım YouTube'a. Sıkıldığım için video falan atıyorum. Yani başka bir şey diyemiyorum. O zaman başlamaya gidiyoruz. Biraz saniyenizi alacağım arkadaşlar. Önce kadroyu göstermekle başlayacağım. Yani yeni başladığım için çok şey bilmiyorum YouTube hakkında. Birazdan hesabı göstereceğim. FIFA'yı da bir on iki gün önce filan on iki gün önce filan yükledim. Kadro böyle. Yedeklerimi çok korumadım. Öbür hepsi böyle. Şimdi maça geçelim arkadaşlar. Ödülleri falan almayacağım. Direkt maç yapalım. Oyunun hediyeleri. Sonra paket açıp bitireceğim videoyu. Bir on iki dakika falan sürecek. Ya da sekiz buçuk dokuz gibi. Bir maç yapıp ondan sonra paket açıp videoyu bitireceğim arkadaşlar. Çok şey yapmayacağım. Maça başlıyoruz arkadaşlar. Rakibin takımı güzelmiş. Benimki de böyle biliyorsunuz. Ben ünlü değilim. Çok bilmiyorum. Yani dalga geçebilirsiniz.
Hayır arkadaşlar. Gol yiyeceğiz. Hayır. Hemen bir hata çıktık ama offside. Tablet biraz donuyor arkadaşlar, kusura bakmayın. Ben ona emoji falan atmayacağım. Güzel oynuyor çünkü. Kötü oynasa da dalga geçmeye gerek yok. Gole gidiyoruz arkadaşlar. Ah be. Gol yemediler arkadaşlar. Çok yakındık. Ve gol. Bir gol atabildik arkadaşlar. Şanslıyız. Bir gol atabildik. Yani golümüz çok da güzel olmasa biraz beleşti. Ama yine de gol atabildik. Yapacak bir şey yok.
Bakkala gidiyoruz. Sana bir bok inşallah diyeceğim.
Evet arkadaşlar. İkinci yarıya geçtik. bir sıfır atlattık birinci yarıyı. Topu alalım şuradan. Çok bilmiyorum dediğim gibi arkadaşlar. Yani çok böyle çoktandır oynamıyorum. Paket açarak böyle takım yapmaya çalıştım. O zamanlar videoda değildim yani daha YouTube'a başlamamıştım. Ve gole gidiyoruz. Oradan pas geçer mi?
Ah be, gol değil arkadaşlar. Ama bir şey olmaz, sağlık olsun. Okocha çok çok bir küçük farkla çıkardı arkadaşlar. Sesçi iyi kaleci. Şut çekmeyi denedim. Ama olmuyor. Biraz yavaş gidiyor şutlarımız. Sağ bekle denk geliyor yani. Değişiklik yapalım. Arkadaşlar çok konuşamayacağım. Yeni başladığım için kaybedip mahcup olmak istemiyorum. O yüzden o dikkatimi oyuna veriyorum. Yemediler arkadaşlar. Topu aldık ama taç. Son üç dört dakika, yani videonun bitmesine az kaldı. Hayır istemiyorum. Uzaklaştırabildim arkadaşlar. Gol olmasını istemiyorum. Tablet biraz donuyor da. Ve galip geldik arkadaşlar. Paket açıp videoyu bitirmeyi düşünüyorum. Görevlerimiz de tamamlandı. Ödül alıp görevlerimizi tamamlayıp kutu açıp bitireceğiz. on bir dakika falan sürecek. Oyuncu da basacağız. Paket geldi arkadaşlar. Vas diye biri satarız. Güzel oldu arkadaşlar şu an. Paket paramız da var. Şu an çok güzel oldu mesela. Hemen görevlerimizi yaptıklarımızı alalım. Para aldık. Cevherimizi de alalım.
Şimdi burada ödüllerimiz var. iki bin beş yüzümüz geldi. Buradan da böyle beş bin yedi yüzümüz var. Bir tane üç binlik, bir tane iki bin beş yüzlük açacağız. üç binlikten ne geliyor? Bu deste şu an basmalık oyuncu veriyor arkadaşlar. Şimdi geldik baba pakete. Arjantin, M D O, Fernandez geldi. Enzo Fernandez. Satarız arkadaşlar. Güzel oldu. Şimdi bir tane de iki bin beş yüzlük açacağız. Şimdi bakalım bundan ne geliyor arkadaşlar. Bu desteydi. İnşallah yüz üç gelmez. Arjantin, Santrafor, Benfica. Çok güzel arkadaşlar. Çok güzel. Bakalım bir arkadaşlar takımımızda yer alabilecekler mi? Ödüllerimiz var. Evet arkadaşlar. Videomuzu burada bitiriyorum.